Dostlar, Vikendi sonunda bizlerle. Arkadaşlar, Vikendi'yi özlemiştik. Gördüğünüz üzere Vikendi sonunda bizlerle dostlar. Bundan sonra devamlı Vikendi'deyiz. Yargı moton arkadaşlar. Devamlı Vikendi'de yargı dağıtacağız bundan sonra. Bakalım bizi neler bekliyor. Hepimiz göreceğiz.
Selam kanka.
<laughs>
Oğlum harita yeni geldi, bir küfür etmeyin amına koyayım.
Oğlum harita daha yeni geldi ya, bunu etmeyin ya. Bir kere de insan, bir kez insan olun, bir kez bir kez. Arkadaşlar bugün e, yeni gelen Vikendi'yi sizlere tanıtacağız. Bir şeyler mutlaka değişmiştir diye umuyoruz. Vikendi'yi de özlemişiz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hepinize iyi seyirler dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar yorum yapıp lütfen beğeni atmayı da unutmayın. Hepiniz cansınız. Hepinize iyi seyirler. Gördüm. Arabayla gezmesek ya. Arabayla gezmemiz daha iyi olabilir. Ama bekle dur, şuna lootuna bakayım ben. Ne var ne yok. Bizim o arkası kalabalık. O bir kesin. Gel benimle. Öbür taraftan gel. Yukarı doğru gel. Ya direkt arkaya arabayı ver bana. Ver arabayı bana. Arabayı ver. Bin arabayı. Zaten alanda daralıyor. Az kişi kaldı. Ne kaldır. Bak. Hafif hafif belli etmeler var. Şu karşısı kesin dolu var ya. Gel benimle. Adam var, adam var, adam var. Sağda adam var. Gel gel. Dikkat et, dikkat et. Evin içinde.
Marked a location.
Hani evin içinde. Gel buraya. Geri çıkmam, geri çıkmam. Aldım koçum, gel.
Hepsi bitmiş olması lazım oradaki.
Helal olsun abi.
Eyvallah. Ben seni bırakır mıyım oğlum orada? Abin hiç bırakır mı seni?
Ama bana gelmiyor ha. Az geliyor.
Sesini aç, sesini.
Açtım açtım az geliyor.
Benim sesim şu an gayet iyi. Bakarız birazdan, görüşürüz.
Bak benim sesim geliyor ya abi.
Bu araç nerede? Orada mıydı? Ne var?
M G üç var abi, istiyor musun?
Yok yok. K otuz altı C oynayacağım ben. K otuz altı C oynayalım da. Evet. Evet. Adam olabilir. Gelirler buraya.
A V M var abi, A V M.
A V M alayım. Nerede?
Bulutta.
Bir saniye bekle.
Bulutta bulutta bunda.
Ya bir saniye bekle.
sekiz x de var.
At şu yüz altmış iki ya. At şunu. At şunu. Benim altı x'im nerede ya? altı x'im sen mi aldın? Mami.
Yo. Yo.
Bulsana benim altı x'imi.
Burada bak, gel burada burada bunda.
Al, alsana onu. Adam var, adam var. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Bunu bir ayar yapayım. Sakın oynama benden habersiz. Benden habersiz oynama.
Gel gel abi, rush atalım, korkma ben şey yapmam, gel.
Oğlum bir sus ya, bir sus. Bir dakika. Nerede nerede? Adam göster bana.
Buradalar gel.
Tek tek göster. Saniye bir dakika bekle. Yakından vurdu ha. Yakından sıktı. Nerede ya? Ya
Buralar temiz abi.
Oraların temiz olduğunu zannetmiyorum. Emin misin? Tamam, ses buradan geldi.
Abi önde gel abi.
Nerede ya? Oğlum niye ses çıkartıyorsun ya?
Önümde adam. Aa, siktiler. Ee.
No Fotos plus Autogramm. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen